Herkese merhaba. Mine'nin Örgü Dünyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda örgüye yeni başlayan arkadaşlar için düz örgü nasıl örülür onu anlatmak istiyorum. İlerleyen zamanlarda birlikte öreceğimiz bebek yeleklerinde, bebek patiklerinde ve bebek süveteri, bebek hırkası gibi birçok örgüde düz örgü tekniği kullanacağız arkadaşlar. Bu yüzden düz örgü bilmeyen arkadaşlar için önceden bir anlatım yapmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Örnek olması için daha önceden ben örmüştüm. Düz örgünün ön kısmı böyle görünüyor. Arka tarafı da böyle görünüyor. Bir sıra ters ve bir sıra düz olarak örülüyor. Hazırsanız ilmek atarak başlayalım. İlmek atılımını nasıl olduğunu bu videoda anlatmayacağım. Bir önceki videoda anlatmıştım. İzlemeyen arkadaşlar varsa ya da ilmek atmayı bilmeyen arkadaşlar varsa o videodan izleyerek öğrenebilirler. Ben şimdi hızlı bir şekilde ilmeklerimi atıp anlatıma geçmek istiyorum. Evet, benim için bu kadar yeterli. Şunu da hatırlatayım. Şişinizde istediğiniz sayıda ilmekleri attıktan sonra sonuna düğüm yaparak örgünüzü sabitlemeyi unutmayın. İlmeklerinizde kayma olmasın. Evet, ben hazırım. Siz de ilmeklerinizi attıysanız birinci sıradan başlayalım. Ben normalde örgüye başlarken bu ilk ilmekleri örmüyorum. Fakat bunu da örerek başlayacağım. İpimiz dış tarafta, ilmeğin dış tarafını öreceğiz arkadaşlar. İpimiz dış tarafta, ilmeğin dış tarafını öreceğiz. Bu şekilde düz örgülerle sıra sonuna kadar örelim. İpimiz dış tarafta, ilmeğin dış tarafını örüyoruz. Bir sıra. Son ilmeği de örelim. Örgümüzün arka kısmına geldik. Örgümüzün arka kısmında ters örgüler öreceğiz. İlk ilmeği örmeden boş alalım. Bu sırada ip bizden taraf ve ilmeğin bizden taraf olan kısmını öreceğiz arkadaşlar. Bu sırayı da böyle ters örgülerle sonuna kadar örelim.
İp bizden taraf ve ilmeğin bizden taraf olan kısmını öreceğiz. Örgümüzün ön kısmına geldik. İlk ilmeği örmeden boşalalım. İlmeklerin dış kısmında, ip dış tarafta. Bu sırayı da bu şekilde örelim. Son ilmeği de örelim. Tekrar örgümüzün arka kısmındayız. İlk ilmeği boşalalım. İpin bizden taraf ve ilmeğin bizden taraf olan kısmıyla bu sırayı da örerek tamamlayalım. Bir sıra daha örelim arkadaşlar, daha anlaşılır olması için. İlk ilmeği boşalıyoruz, örmüyoruz. Diğer ilmekleri dış tarafından ip dış tarafta olacak şekilde örüyoruz. Sıra sonuna kadar. Arka kısmından da bir sıra örelim. İlk ilmeği boş alıyoruz. Diğer ilmekleri ters öreceğiz. İp bizden taraf ve ilmeğin bizden taraf olan kısmını öreceğiz. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Evet arkadaşlar. Düz örgümüz oldu. Düz örgü böyle örülüyor arkadaşlar. Bir sıra düz ve bir sıra ters olarak. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. İnşallah anlaşılmıştır, anlatımını güzel yapabilmişimdir. Videom hakkındaki düşüncelerinizi, önerilerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Mine'nin Örgü Dünyası kanalına abone olarak bana desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.